Sevgili dostlar, herkese öncelikle merhaba. Bugün Hepsiburada üzerinden almış olduğum çay makinesi Homend, konuşan çay makinesi aldım. Markası Homend. Sanırım yerli bir firma. Alman deniyor ama ben yerli diye biliyorum. İndeks bilgisayarın alt bir kuruluşu olması gerekiyor. Yani Türkiye'ye teknoloji tedariği sağlayan bir firma. Alman logosu var ama tam olarak e, kutusu biraz sanki ezilmiş burada. Konuşan çay makinesi Royalty on yedi altmış iki H Homend Serving Life. Metal değil, plastik sanırım. Bu kısımları cam da olabilir. Mika'da. Evet. Neden koruma etiketi e, yok acaba? Bu çok önemli yani. Koruma etiketinin olması çok önemli. Gördüğünüz üzere plastiğini beğendim. yüz derece, seksen derece, kırk derece yok. Çocuk için biberonda kırk dereceye kadar on off. Kapatma. Kablosunun uzunluğu bakıyorum. Kablosu kaliteli. Yani birazcık plastiği, yani plastik olmayan da artık bir şey kalmadı. Evet. Çaydanlığımız, çaydanlığımızın üst kısmı sanırım camdan. Bir çay sever olarak çay makinelerini seviyorum. Hmm, bu da çayımızı süzgeç. Made in Germany diyor. Ne kadar? Boraks, boraksitlat mı derler? Öyle bir madde olması lazım bu da. Isıya dayanıklı diyebiliyorum. Bu neymiş?
Yapalım. Sait Faik'ten Abası Yanık. <laughs> Ah canım. Senin kültürünü sevsinler. Milli edebi şairi, milli edebiyat şairlerimizin Sait Faik Abasıyanık'ı bile kitabını <laughs> almış ama neyse, konumuza dönelim. Ah. İşte en önemli nokta plastik. Keşke metal olsaymış. Çelik olsaymış. Yani. Yani. Ay. Vay. Şu plastikleri hayatımızdan bir atamıyoruz ya. Niye çelik yapmazsınız ki? Terledim ya, terledim. Dışarıdan geldim. Bunun kutu açılışını yapmak için direkt kargo vardı. Kargodan geldim. Garanti belgesi. Homend elektronik dayanıklı tüketim. Hmm, direkt Alman şirketi olmuş. Fax garanti belgesi, konuşan çay makinesi. Azami tamir süresi vesaire vesaire. Yani Alman diyor da ya. İşte inanasım gelmiyor. Güzel. Eve servis ücretsiz diyor. Bir Homend ürününü servisimize ulaştırmak için numaradan aldığımız kodla ürünü kargoya verin. Servis işlemi bittikten sonra istediğiniz yere teslim edelim. Üstelik kargo ücreti talep etmeyelim. Güzel. Güzel. Bunu sevdim. Like. Like it. Şu garanti belgesi dursun. Kullanım kılavuzu. Güzel. Garanti belgesi neredeyiz? bin sekiz yüz watt gücü varmış. Lütfen dikkat. Çay demleme düğmesi mi?
Yeni çay makinenizi beğenerek aldığınız hemen kullanmak için sabırsızlandığım yine de şöyle güzel bir şey yapmadan önce sizin için hazırlamış kullanmanıza bir göz atmanızı rica ederiz. Ardından çayınızı keyifle güvenli içebilirsiniz. Her şeyi elimizden geldiğince açık açmaya çalıştığımız. Yarın öbür gün aklınıza bir şeyler alır. Aynen. Ulaşılabilir bir yere. Kurban olduğum plastik niye yaptınız? Demlik su ısıtıcı, tutma kolu. Hadi canım. Demlik, filtre. kırk derece mama suyu hazırlama. Geç. Geç. seksen derece bitki çayı ve hazırlama. Hmm. Çay makinesi temizlerken nelere dikkat etmeliyiz? Hmm. Çay makinesi kapalı olabilir. Hah, tamam ya biter. Bu kadar. Bir oturtalım. Kardeşim biraz yani birazcık bir metal yapın ya. Anasını satayım. Plastik ya. Kurban olayım ya. Demirin kilosu anasını satayım on lira ya. on lira ya. Ekstra para verelim diyeceğim de bunlar da çok istiyor lan. Para. Gideyim ben buna bir çay demleyeyim. İyi, demliği beğendim. Konuş, dur bir çalışıyorum, bir bakayım. Bir bakalım çalışıyor mu? Evet. Oğlum. Ne oldu şimdi? El Arabiya el fış fış demez umarım. Bakalım. Bak kurban olduğum bak. İçinde su yok. yüz dereceye bastım. Eğer çalıştırırsan öperim seni. Çalıştırıyorlar. Manyakla bu. Neyse. Bir deneyim. Bir deneyim Allah. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Sağlıcakla, hoşça kalın.